Tutuyorum, tutamıyorum. Eller bilen gitmiş böyle, tamam mı?
Hal yok, derman yok.
Atmaya çalışıyorum bilmem ne. Hadi bağırıyor bab, hadi küçük kızlar kırıtmayın, dövüşün bilmem ne. Ondan sonra ben böyle atmaya çalışırken onu
Bismillahirrahmanirrahim.
böyle atmaya çalışıyorum aslında. Bu kolundan boğazıma sarıl bak, sarıl boğazıma. Hani böyle boğma var ya, sıkıyor böyle ya. Bir baktım hayaları burada. Hayaları gözümün önünde.
Ben bir işeyip geliyorum ya.
Mücevherleri bir yakaladım onu. Nasıl bağırtırıyorum. Bir de alnından tuttum aşağı dang bile. Adam bağırıyor hala, ben bırakmıyorum. Pes ediyor yani böyle. O kadar.
Pes ettirdiniz mi onu da?
Tabii canım.
Ama hassas noktadan değilmiş ya.
Hayalar yasaklı değil yani. Her şey serbest.
Yok işte dedi yani vurmak yok.
Ha,
Vurmuyor,
Her
doğru.
yakalama var. <laughs>
<laughs> Ondan sonra ama öyle teknik ki kafama sarılınca <laughs> yüzüm tam orada.
Yani böyle misket gibi oynayabilirsin.
Bir çaktım bir de yakaladım sıkarak falan. Ondan sonra işte dedi çok güzel.
Zorunda ama mesela ne düşünüyorsunuz? O geçen zaman, o geçen saatler.
Şimdi bravo. Şimdi bir kere ilk başta bir görev aldın ya. Ben en çok SAT birliğimi o kadar çok seviyorum. Fighting Club diye bir şey var. Futbol sahasında o yuvarlak çizgi var ya, futboldan anlamam ben fazla.
Hı hı.
Onun içinde topladılar hepimizi. Yakın dövüş dersleri var ya, çok iyi yakın dövüşte. Dediler de burada bir kişi kalacak dedi. Dövüşeceksiniz, vurmak yok dedi, tamam mı?
Sadece fırlatma ve devirme mi?
Surata tekme, pes etme, boğma, kol kırma filan. Ondan sonra ama kol kırma şöyle, kol kırma böyle basıyorsun, kırmıyorsun.
<laughs> Ama surata vurmayın. Parmaklar yamuk yamuk böyle adam.
Mesela aldın, basıyorsun, <laughs> kırma yok, anladın mı?
Silah ver.
Yani acıtma. Pes ediyorsun, dairenin dışına çıkıyorsun. Şimdi bir başladı, herkes birini pes ettiriyor, o ona gidiyor, iki kişi birine gidiyor filan. Ben birkaç kişi pes ettirdim, tam bir zınk bıçak buradan yanına, koltuk altından vuruyor yana filan. Sonra hiç çok güzel atıyorum ama.
Hiçbir başınıza bir şey gelmedi mi yani ya da kardeşinize? Ha, artık uzmanlaştınız orada.
Ha, uzmanlığımda oluyor bu. Bir de
Hemen aka kardeşim şuraya bir geçer misin? Şöyle tak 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 yayında.
sonra mesela yaprak koyuyordum o ceviz ağacına. Yapıştırdım, o bıçağı atıyordum. Bir de düz yürürken hani artistik olsun diye geri dönüp bahane atarsın ya. O güreşleri hiç unutmuyorum. Bir keresinde benim büyük abim elimi şeye yapıştırdı. Sobaya. Bayağı böyle yaktım işte sobaya. Aradan 2 hafta sonra ben onu mangala oturttum güreşirken. <laughs> Bütün mahalle diyor ki Ahmet Bey, babamın adı Ahmet, Ahmet Efendi, bu çocukları öldüreceksin sen, vazgeç bu güreş müreş sevdalarından falan diye. Hatta bir kere de iki abim, yani benim büyüğümle ben, ramp diyorlar oraya. Aşağısı sis, karanlık deniz, Karadeniz, sisli hava, dışarıda yağmur, kar var.
Bu karanlıkta gelip denize bizi atan adam da yarı manyak sayılırdı.
<laughs> Direkt o da üstlendi hemen değil mi?
<laughs> Pilot, yarı manyak. Gülüştük, sonra arkadaş olduk.
Manyaklığını.
Tabii neyse. Baskın falan kısa kesim. Çıktık bastık falan çok güzel geçti.
Kaç kişiyi vurdunuz orada falan değil mi? <laughs> Olsun. Hep sorular böyle.
Tatbikat, eğitim.
Ne?
Dönüyoruz.
Tüh ya.
<laughs> Denizaltıya giriyoruz ya. Önce 3 kişi, sonra 4 kişi gireceğiz. 7 kişiyiz ya. 3 kişi girdik sağlam. Şimdi titriyoruz ya biz. Öbür grup daha gelecek, girecek. Titriyoruz böyle, fermuarları tutacağız. Açamıyoruz fermuar. Eller tutmuyor. Sonra yanlardan açacağız, çıkaracağız falan. Yok. Denizaltıcılar bize yardım etmeye başladı. Onlar sıcak ya.
Yani komple anadan doğma orada aslında bir soyunmak gerekiyor tabii.
Aa, biliyorsun balık adamda.
Evet.
Onlar gocuklarını giymiş, gayet iyi. Kaloriferli de denizaltının içi. Kahvelerini içiyorlar. Biz orada titriyoruz yine.
Oh.
Çocuklar sağ olsun bize yardım etmeye başladılar. Çıkardılar falan şeyleri, çektiler. Biz çıkaramıyoruz, tutamıyoruz elbiseyi. O arada herkes gülmeye başladı. Böyle nasıl böyle <laughs> giriyor böyle. Ya ne oluyor falan dedim böyle. Sonra arkadaşa bir baktım. Önü dümdüz, hiçbir şey yok önünde. Sonra kendi önüme baktım. Benim erkeklik organları da içeri kaçmış. Dümdüz. Heyecandan böyle. Sonra hepimiz gülmeye başladık. Biz de gülüyoruz.
Hey Allah ya.
Doğru sıcak duşa girdik ya. Açtık suyu, sıcak suyu. Hepimiz bağırarak duştan dışarı çıktık. Kaynar suyu açmışız. Haberimiz yok. Hissetmiyoruz ya.
Yandınız bir de orada.
Suya, subayı, şeyler, kremler, maremler falan bize. Ulan dedi bu satlar hepsi manyak adamlar.
<laughs> Herkesin çok çekti. Onu bence chat de çok merak ediyordur. Bu 68 kilometre miydi?
Evet.
Evet.
68.
Aslında 78 küsur ama ben burnu kaçırdım. Girne burnunu kaçırınca.
Siz yanlış rotayla daha ekstra mı yüzdünüz?
Anlatıyor olur.
Anlatın vallahi dinleriz.
Şimdi
Ama olayın başlığına bir bakalım. Neydi o?
Mersin'den Kıbrıs.
Mersin'den Kıbrıs'a su altında
Bir ülkeden öbür ülkeye su altından yüzme.
hiçbir şekilde çıkmıyorsunuz. Dışarı çıkma diye bir şey yok.
Hiç çıkmadım, hiç çıkmadım.
Yani hiç ten oksijen görmüyor yani.
Hiç çıkmadım. Yok. Suyun altında yedim, suyun altında tuvalet yapıp hiç uyumadım.
İşte biz onun detaylarını çok merak ediyoruz. Yani su altında 68 kilometre.